Din sorgulanır. Ben sorgularım. Ben sorgulamadığım hiçbir şeye inanmam. Mantıksız olan hiçbir şeyde inanmıyorum zaten. Kur'an erkekler için yazılmıştır. Kur'an'da kadınların hiçbir hakkı yoktur ki. Hiç, sıfırdır. İkide birdir daha doğrusu. %50'dir ya. Abi sen mitolojilere devam et. Arada bir hikaye anlatırsan senin hikayelerini biz anlıyoruz ne de olsa diyor. Aynen. Anlayan anlar zaten. Anlamayan anlamaz ki. Yok arkadaşlar. Ben size bir şey söyleyeyim. Ruhunuzu özgür bırakın. Çekilin geriye, rahat olun. Ve deyin ki Allah mükemmeldir. Allah hata yapmaz. Allah insan kayırmaz. Varsa öyle bir din, inanın. Yeni bir yayında görüşene kadar hoşça